Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün benim bir bebeğim oluyor. Evet, oyunda. Like'ını atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Ay, bu benim bebeğim mi şimdi? Bunun boyunu ölçeceğiz önce. Bakalım ne kadarmış boyu? 58 santim. <gasps> 58 santimlik bir bebeğim var. Şimdi bu bebeğime bir ad vermek zorundayım. Ama ben yazamıyorum tabii ki de. Mia mı olsun, Oliver mı olsun yoksa Mini mi olsun? Mini ne ya? Mia olsun. Mia güzel bir isim. Kız mı yalnız onu bilmiyorum ki. Biz Mia dedik ama <laughs> İnşallah kızdır. Şimdi ise bebeğimin ayak izini resmedeceğim. Biliyorsunuz ki bazı kişiler bunu yapıyor. Yeni doğmuş bebeğinin ayak izini şey yapıyor. İki ayağını da getirdim ve kağıda bastım. Yine mi basacağım? Bir tane daha basalım. Ha, üzerine basmam lazım ki biraz daha şey olsun. Tamam. Şimdi bebeğimin tatil malzemelerini hazırlayacağım. Tatil derken eve götürmelik eşyalar mı acaba bunlar? Bilemiyorum. Şimdi bezi nereye koysak? Bu ne bu? Götürüp koyabileceğim çok az bir yer var sanki. Ayakkabı bu olsa. Bunu şöyle koysam bezleri. Bunu da böyle koyup ayakkabıyı da şöyle koyarsam evet. Şimdi bebeğime süt hazırlayacağım. Önce süt koymam lazım. Şöyle şu şekilde koydum. Bir de bundan koymam lazım. Evet. Tamam. Bunu da kapatalım. Çalkalamam lazım bunu. Güzel bir şekilde. Anne sütü yoksa genellikle böyle takviye gıdalar oluyor. Bir de şöyle bir problem var. Sadece doğurmakla bitmiyor ki arkadaş. Sütünü yaptık ya biz. Sütün sıcaklığına bakacağız. Ne fazla sıcak olacak ne fazla soğuk olacak. Şöyle ısınsın biraz. Ay bak çok kaynadı. Dur. Ha. Çok mu sıcak oldu acaba? Şekil, şu şekil. Aynen öyle yavrucuğum. İnşallah çok sıcak değildir. Yoksa dilini yakar. <gasps> Şimdi bunu besleyeceğim ben. Güzel güzel. İç. Ha. Şöyle iç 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 iç. Gel. Gel. Oh, yarasın koçuma. Yarasın Mia'ya. Mia Mia Mia. Mama Mia. Aa, Mama Mia. Çok iyi. <gasps> Bu benim. Arkadaşlar tabii ki de sütünü içirdik. Gazını çıkaracağız. Abi şöyle. Gaz yavrum, çık yavrum. Çık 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 gazlar çık çık. Yallah gazlar yallah. Ne yaptı o dilinden? <laughs> Küçük dilinden bize kalp mi fırlattı? Şimdi banyo vakti. Her yerinin içine etmiş benim yavrum. Şöyle bir köpükleyelim de. Bebeğe bu şekilde köpük yapamazsın ya. Şöyle. Hı? Her yere kusmuş ya yavrum. Şimdi uyku vakti. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Yat çocuğum kafanı kaldırma, yoksa o kafanı kırarım.
Uyu çocuğum uyu. Uyanma bir daha çocuğum. Uyusana kız. Ben bunu ne yapacağım? Niye uyumuyor bu? Ben anlamadım, bu uyumuyor. Yavrum uyu uyu. Hadi. Dandini dandini dastana. Niye dana giriyor bostana? Neden böyle bir ninni var? Bu çocuğum benim uyumuyor. Uyumuyor, uyumuyor, uyumuyor. Uyumuyor yavrum uyumuyor. Yavrum yavrum dan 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 dan. Şş, sessiz olun. Ya uyusana be. Aha. Niye uyumuyor bu? Kapat kapat gözünü, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi annesinin güzeli. Uyuyup uyuyup da büyüyecek Mia. Mia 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 uyuyacak Mia. Uyudu Mia. Mia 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 Mia. Şşş, sessiz. Bu ne? Aa, ben buyum ve Mia'yı şu an emekletmeye çalışıyorum. Yavrum gel bakalım, dur. Dur dur, bekle bekle anneciğim. Bekle anneciğim, aferin sana. Aferin güzel bebeğime. Koş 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 koş, araba gelecek çarpacak. Koş. Oo, şimdi bu bizim örümceğimiz mi? Örümcek miydi? Şimdi bunun yürümesine yardımcı olacağım. Gel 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 gel. Aferin. Aferin güzelim. Hadi bakalım kız. Aferin aferin. Hadi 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 koş koş koş. Koş koş koş. Aferin sana. Ayaklara bak ayaklara. Dur. Heh, yardım ediyorum sana. Koş. Hadi. Hadi anneye git. Hadi aferin be sana. Hemen öğrendi vallahi benim kızım. Görüyorsunuz ne kadar zeki. Evet. Şimdi çocuğuma bir de harfleri öğretiyorum bu yaşta, görüyorsunuz. Vallahi ağaç yaşken eğiliyor. Mia'cığım bak. Bize bir baby yazmamız lazım. Yani seni yazmamız lazım. Tamam mı? B, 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 B. B, A. İkinci B ne? B, B. Bak baby oldu. Aferin sana. Ne oldu? Ay burnuna oyuncak kaçmış. <gasps> Allah, ben çok kötü bir anneyim. Bu oyuncağın burada ne işi var? <gasps> Çocuk bu olabilirdi. İnanamıyorum. Ne oldu şimdi, burnunu temizleyeceğiz ya. Sümüklerini alacağız buradan. Oy annesinin güzeli. Bütün sümüklerini aldım, merak etme. <gasps> Ateşini ölçeceğim şimdi. Ne oldu? Ateşi mi var ki acaba? Önce kalbini dinleyeceğim. Bakayım nasılmış kalbi.
Tamam, nabızlar gayet iyi. Şimdi ateşini ölçeceğim. Yavrucuğum. 97 derecem var yavrum. Havayla geçiriyorsun. Yavrumun bir oyuncağı var. Oo, oo. Şimdi burada benim bebeğimi bulacağım. Neredesin? Anam kayboldun. <laughs> Top havuzumuz var ya. Vallahi ne kadar güzel. Gel bakalım. Neredesin Mia? Mia kaybolmuş Mia. Mia boğulacak top havuzunun içinde. Mia. Şimdi ay bu benim hayallerim ya. Gerçekten. Yavrumun şeyini yapacağım şimdi. Bunu nasıl döndüreceğiz yavrucuğum? Bu buraya değilmiş ha. Bu buraya olacak da. Ha, koyamadım. Trenimiz var ya. Çok çok trenimiz var. Çok güzel. Bayıldım. Ne yapıyoruz? Bu topu bulmaya çalışacağız. Al bakalım yavrucuğum. Doğru olanları bulmaya çalışıyoruz. Aa, bir fotoğrafını çekeyim hadi senin. Ya tonton. Oy, salıncağımız bile var evde. Şu vallahi iyi zenginiz ha. Hadi gel sallayayım seni, gel. Uyursun inşallah böyle. Ya sallamak çok zor. Benim bildiğim böyle sallanılmaz ama. Demek ki çocuğum olursa onu böyle yavaş yavaş sallamam gerekir. Maalesef ki. Halbuki bir o salıncaktan ters takla atacak yani, değil mi? Ama yok. Bunu yaparsam çocuk travma geçirebilir. O yüzden hayır. Tamam, salladım seni. Çocuğumun bugün doğum günü. Mia'nın doğum günü. Mia herhalde erkek ya arkadaşlar. Baksanıza. Hadi üfle. Aferin. Aferin anneciğim. Bir foto daha. Oo, hem de piyata getirmişim. Allah, vuramadım ya yavrucuğum. Heh. Hadi bakalım. Aferin annesinin güzeli. Aferin. Hani şeker meker çıkmadı ya. O niye oldu? Oo, daha kaç defa vuracağız? Hadi anneciğim. Hadi. Evet, son. Son. Aferin. Oo, bir de balon patlatacağız Raptiye ile. Hadi bakalım at. At bakalım yavrucuğum. Ama bunu nasıl atacağız ki anneciğim? Çok zor. Allah çocuğum. Nasıl atacağım bilmiyorum. Şöyle yönünü değiştirmem lazım ama. At, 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 at. Atamıyorum. Ha, şöyle atmam lazımmış. Tamam. Şöyle hadi bakalım patla. Evet, çok az kaldı. Ya of. Oha, patlatılmıyor. Bunu çocuk nasıl patlatsın Allah aşkına, ben patlatamıyorum. Hadi hadi, ha gayret, ha gayret. Hadi lan. Haydi be. Oha. <laughs> Atamıyorum, patlamıyor. Hadi. Onu da patlattık. Sıra bunda.
Hadi çok az kaldı. Evet işte bu. Ne yapacağız? Şöyle bunlardan atlamaya çalışacağız. Haydi bakalım yavrum. Aferin sana. Vallahi daha bir yaşına gelmeden her şeyi öğrendi ya. Şimdi gel. Senden kumdan kale yapacağız yavrucuğum. Gel bakalım. Koy buraya. Heh. Yine al bakalım bir kum daha. Yine buraya koy. Şimdi bunu alıp döndüreceğiz yavrucuğum. Tamam. Aynen öyle. Şimdi gel bakalım, yine alacağız buradan. Diğer kaleyi de yapmak için. Hadi bakalım. Al bakalım. Aferin. Şimdi bunu da buraya koyacağız. Evet. Oldu. Oo, bak şimdi tek başına bisiklet sürmeye başladı ha. Ya bu çocuğum benim ne akıllı ama bu net erkek ya. Biz erkeğe Mia ismini koyduk ya. Ben kız olacağına o kadar emindim ki. Niye böyle oldu? Gerçekten. Aferin. Anneciğim dur. Allah çarpıştın. Tekrar. Çocuğuma çarptı ya araba. Bu nasıl bir iş ya? Koş koş koş. Anneciğim çabuk koş. Allah. Benim çocuk buradan geçemiyor ya. Ne yapacağız? Aferin Allah. Yok biz burada fail oluyoruz ya. Biz başaramıyoruz. Şimdi tekrar salıncak vakti yavrucuğum. Hadi sallan bakalım. Evimizin her yerinde salıncak var. Bu nasıl bir iş? Sallan sallan. Vur duvara. Hay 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 hay. Evet, benim çocukları eğlendirmek için <laughs> uydurduğum şarkılar çocuklarda travma yaratıyor. Gerçekten ne olacak böyle sonumuz yavrum? Ha? Ne düşünüyorsun? Büyüyünce sen çok güzel bir kız olacaksın. İnşallah kızsındır ama hala bilmiyorum cinsiyetini. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte kendi bebeğimize bakmaya çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu oyunun devamının gelmesini istiyorsunuzdur. İstiyorsanız like'la kendinizi belli etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.